Aynen.
Üçünüz aynı sınıfta.
Üçümüz aynı sınıftayız.
Bu gece nerede yattınız?
Ee, sahilde yatmak zorunda kaldık.
Sahile indik efendim.
Dışarıda kaldınız.
Aynen.
Dünden beri buradayız. Ev arıyoruz. Ee, ev ki- kiraları uçuk miktarlarda söylüyorlar ve öğrencilere vermiyorlar.
Vermiyorlar.
Yenişehir Belediye Başkanı Abdullah Özyiğit, Yenişehir Belediyesi Mustafa Baysan Yükseköğretim Erkek Öğrenci Yurdu'nu ziyaret etti. Başkan Özyiğit burada kayıt yapmak için gelen fakat kontenjanların dolu olması nedeniyle yedeğe alınan üniversite öğrencileri ve aileleriyle görüştü.
İki buçuk milyon sadece bir yurt parası vermek biz kaldıramıyoruz.
Nasıl geçinilir, nasıl edilir düşünüyoruz. Yani bekliyoruz.
Biz bir çözüm üreteceğiz ama bir hafta zamanımızı alacak. Bizim bir
Evet.
Öğrencilerin yurt bulamadıklarını, kiraların da çok yüksek olduğunu ve geceyi dışarıda geçirmek zorunda kaldıklarını dile getirmesi üzerine Başkan Özyiğit, Yenişehir Belediyesi Aktif Yaşam Merkezi'ni bir hafta içinde öğrenciler için hazırlayacaklarını söyledi.
Evet.
Bizim bir e, inşaatını bitirdiğimiz iç donanımına sıra gelen e, farklı amaçla düşündüğümüz ama şu anda acil ihtiyaç olarak karşımıza çıkan öğrencilerimizin maalesef bu konaklama sorununun e, askıda kalması ki bu binayı biz bir hafta önce açtık. Yani bu sezon ilk defa kullanılacak ama şu anda gördük ki birinci sıraya öğrencilerin sorunu oturdu.
Evet, öyleymiş. Biz de yeni duyduk.
Üniversite öğrencilerinin barınma sorunu için harekete geçen Başkan Abdullah Özyiğit, daha sonra Yenişehir Belediyesi Aktif Yaşam Merkezi'ne geçerek incelemelerde bulundu ve çalışmaların bir an önce başlaması için talimat verdi. Yenişehir Aktif Yaşam Merkezi'nde yaklaşık dört yüz erkek öğrenciyi misafir edeceklerini söyleyen Başkan Özyiğit, üç ve dört kişilik odalar şeklinde hazırlayacaklarını, mümkün olduğunca daha çok öğrencinin barınma ihtiyacını karşılamak istediklerini ifade etti.
Kredi Yurtlar Kurumu'yla görüştük. Bölgede bu faaliyeti sürdüren özel girişimlerle görüştük. Anladık ki erkek öğrencilerin daha fazla ihtiyacı var. Tamamlandığında burada üç yüz elli kadar öğrencimiz barınabilecek. üç yüz elli dört yüz civarı bir öğrenci barınabilecek. Biraz tabii iki kişilik, üç kişilik, yani üç ya da dört kişilik odalar şeklinde burayı biz yapmamız gerekiyor ki keşke her öğrencimize bir daire verebilsek ama
Yenişehir Belediyesi Aktif Yaşam Merkezi'nin yetmiş sekiz tane iki artı bir daire ve on sekiz tane de bir artı bir daireden oluştuğunu ifade eden Özyiğit, merkez hakkında bilgiler verdi.
İç donanımını bitirdiğinde hizmete hazır hale gelecek bir tesisimiz. yetmiş sekiz tane iki artı bir, aslında o da değil daire ve on sekiz tane de bir artı bir daireyi barındırıyor. Çok sayıda hobi alanları, atölyeler. Ondan sonra yarı olimpik havuz, toplamda.